Arkadaşlar merhaba. Bugün Hollandaca kelimelerle birlikte Hollandaca ile ilgili bazı yaşamsal bilgileri paylaşacağım sizlerle. Kısa bilgiler umarım size faydalı olur. Değerli arkadaşlar, Hollanda daha önce Hollanda ve Belçika daha önce Hristiyan ülkesi olmakla birlikte şu an e, din konusunda laik sistemi seçen ülkelerdir. Hollanda nüfusunun yüzde yirmi beşi dine inanmamaktadır. Hristiyanlık, Katolik ve Protestan inançlarından oluşur. Katolik kiliselerin başında Papa bulunmakta ve Katolik inancı Roma'da temsil edilmektedir. Katolik kiliselerinde ayinler, ibadetler priester denilen Katolik papazları tarafından yönetilmektedir. Protestan kiliselerinde domine denilen Protestan papazı ayinleri yönetmektedir. Hollanda ve Belçika demokrasiyle yönetilmesine rağmen Hollanda da monarşi, Hollanda'da kraliçe, Belçika'da ise krallıkla temsil edilmektedir. Hollanda milletvekili seçimlerinde oy verme zorunluluğu yoktur. Oysa Belçika'da oy verme zorunluluğu vardır. Arkadaşlar, bazı Hollandaca kelimeleri sizlere sunacağım. Yönetimle ilgili, sistemle ilgili. Bevolking, de ekiyle kullanılır. De bevolking, nüfus. Mesela e, bunu şöyle yapabilirsiniz. De bevolking van Nederlands zijn ya da is niet meer diyebilirsiniz mesela. Hollanda nüfusu çok değil. Geloving, inançlı, inanan. Ayrıca arkadaşlar, geloof inanmak demek. Geloof je me? Bana inanıyor musun? Ik geloof je, sana inanıyorum gibi. De meeste, çoğu. Bizim bu İngilizce'deki mostly ya da more, bu, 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 buna yakın ifadeler arkadaşlar. Çoğu demek. De meeste. İsim halidir. Katolik. Katolik bildiğiniz gibi. De koning, kral demek. De Nederlander, Hollandalı demek. Nederland, Hollanda demek. Paus, de paus, Papa demek. De Protestant, Protestan demek. Verplicht, zorunlu demek. Mesela meşhurdur bugünlerde. In het winkel, de mondje ya da de mondkap is verplicht. Bu mağazada, bu dükkanda maske takmak zorunludur gibi. Mecburi. Evet değerli arkadaşlar. Bu kısa videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım Hollanda ile ilgili, sistemle ilgili, Hollanda ve Belçika ile ilgili kısa bilgi edinmiş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tot volgende keer en tot volgende video.